Programımızın medikal ve estetik doktoru sevgili Seran Göçer'le birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi güzelliği, bakımlı olmayı konuşuyoruz ama önemli olan içten dışa bunu taşıyabilmek, esas içten besleyebilmek hem güzelliğimizi hem bakımlı olmayı, yaşımızın iyisi olmayı.
Evet, evet.
Bu anlamda kullanabileceğimiz takviyeleri biraz konuşalım istiyorum sizinle. Sizden dinleyelim, ne gibi takviyeler var içten dışa bu bakımı gerçekleştirmek için?
Nefiseciğim, çok önemli bir konu. Hastalarım da takipçilerim de çok soruyorlar. Ne içelim, ne yiyelim, <laughs> ondan sonra gençliğimize, güzelliğimize ne katkı olur diye.
Ne yiyelim? Evet.
Ancak bilim insanlarının bu alanda uzun çalışmalarla ve klinik yayınlarla desteklediği spesifik içerikler var. Ben de her zaman bunları öneriyorum hastalarıma. Çünkü burada yaptığımız işlemler tek başına yetmiyor.
Değil mi?
Doğal ve güzel görünmek için, gençliğimizi devam ettirmek için içeriden de bu takviyeleri almak gerekiyor. Bu sebeple son dönemlerde de hakikaten çok değer verdiğimiz proteoglikan replasman tedavisinden bahsetmek istiyorum bugün sana.
Sizin de bilimsel terimlerle açıklama da yapıyorsunuz aynı zamanda, şahane.
Evet, ama spesifik olarak ne olduğunu etken maddenin bilsinler istiyorum.
Tabii.
Çünkü öbür türlü hani genel bir şeylerden konuştuğumuz zaman tam olarak aslında sorulara cevap vermiş olmuyoruz.
Evet. Evet. Tabii.
Proteoglikanlar çok özel bileşikler. Biraz onlardan bahsedelim.
Tabii.
Neden proteoglikan replasman tedavisi? Bunu yerine koyunca neler oluyor cildimizde?
Evet, neler değişiyor?
Biraz onlardan bahsedelim. Çünkü kafalar hep karışık. Vitamin mi içelim? İşte onu mu yiyelim? Yeşil mi, kırmızı mı?
Evet.
Her şeyin değeri var. Siz beslenmenizi sağlıklı ve güzel yapın.
Tabii.
Ancak sağlıklı beslenmemize rağmen belli bir yaştan sonra hücrelerimizin yeni kolajen ve elastin liflerini üretmesi azalıyor. Artık dünyada replasman tedavileri çok değerli. Biliyorsun menopozdan sonra hormon replasman tedavisi de uygun hastalara öneriliyor.
Tabii. Aynen öyle.
Ya da tiroid hormonumuz yeteri kadar çalışmıyorsa onu da replasman tedavisi de yerine koyuyoruz. Çünkü hücrelerin yaşlanma sürecinden bu eksiklikler, vücudumuzdaki vitaminler, hormonlar, proteinler, bu eksiklikler sorumlu.
Evet. Tabii artık FDA bile bunun o kara kutu etiketini kaldırdı.
Doğru, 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 doğru.
Yani bu müthiş bir devrim oldu.
Çok haklısın.
Değil mi? Bu hormon replasman tedavisinde.
Replasmana bakış açımız değişti.
Kesinlikle şu 23 senedir yaşanan sıkıntı nihayet son buldu.
Evet. Nihayet son buldu. Proteoglikanlar spesifik olarak cildimizin Saçlarımızın, tırnaklarımızın gençliğinden sorumlu olan bağ dokusunun ana yapı taşı bileşenleri nedir? Şimdi bizim bir ekstraselüler matrix diye tanımladığımız bir doku var.
Evet.
Aslında bunu net olarak söylemem gerekirse hücre dışındaki doku. Şimdi hücrelerimiz var. Bir de hücreleri birbirine bağlayan, hücreler arasında yine gençliğimizden, güzelliğimizden, sağlığımızdan sorumlu olan hücre dışı doku var.
Evet. Tabii.
Biz buna bağ dokusu diyoruz basitçe.
Bağ dokusu.
Bağ dokusunun en önemli yapı taşı elemanları da glikozaminoglikanlar ve proteinle bağlanmış proteoglikanlar. Bunlar sıkılığı, gençliği, elastikiyeti veriyorlar. Hani hücreler yeni sentez yapacak, ne güzel. Yeni kolajen sentezleyecek, yeni lif sentezleyecek.
Tabii.
Ama hücrelerin arasındaki bu proteoglikanların ham maddelerinin de spesifik olarak yeterli olması gerekiyor.
Tabii ki.
Yani hücre bir şey sentezlemek istiyor ama diyor ki bir dakika, artık sen vücut olarak bunu yeteri kadar üretmiyorsun. Ben bunu sentezlerken, yeniden yaparken ne yapayım? Doğru beslenerek besinlerden alıyoruz ama yeterli gelmiyor.
Evet, maalesef, değil mi?
Yeterli gelmiyor. Bu yüzden bu konu çok geniş olarak çalışılıyor.
Tabii.
Bilim insanları bu alanda bu gıda takviyelerine, tamamlayıcı takviyelere çok değer veriyorlar.
Evet.
Ve çoğunuzun bildiği gibi somondan elde ediliyor, biliyorsundur.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Takip ediyorum ben de.
Halk arasında somon balığı diye çok bilinir. Mezoterapi içeriklerine de girer. Bu biraz farklı. Burada artık somon balığından elde edilen spesifik bir protein. Öyle söyleyelim basitçe.
Evet.
Nedir spesifik demek? Saç için spesifik ya da cilt için spesifik.
Hımm.
Saç dökülmesinde çünkü pek çok problem var.
Tabii.
Ama saçı üreten foliküler ünitenin yaşlanmasıyla ortaya çıkan bir telojen faz dediğimiz son nokta var. İşte saç için spesifik olarak üretilen proteoglikanlar bu saç telinin artık dökülmeye yaklaşmış, cılızlaşmış, kurumuş formundan o sağlıklı anajen fazı formuna dönüştürebildiğini görmüşler.
Değil mi?
Bu da klinik çalışmalarla, yayınlarla desteklenmiş şu demek. Saçlarınız zayıfladı, kırıldı, kurudu, yıprandı, ne içeyim, ne yapayım dediğinizde biz hekimler olarak klinik yayınlarla desteklenmiş içerikleri tabii ki tercih ediyoruz.
Yıprandı.
Bu anlamda saçınızı destekleyen bir spesifik proteoglikan tablet kullanabilirsiniz.
Evet.
Günde 2 tane kullanılmasını.
Günde 2 tane, hemen kullanımını soracağım. Aç, tok.
Ya aslında çok fark etmez ama tabii ki tok kullanın diyoruz.
Çok fark etmez. Tok karnına almak lazım.
Çünkü bu ürünün herhangi bir şekilde mideye bir zarar verici etkisi yok.
Evet.
Ama tok alın. Sabah ve akşam 2 tablet kullanıyoruz ve minimum 3 ay.
Tok karnına.
Aslında saç tedavileri 6 aya kadar uzamalı.
Minimum 3 ay. Zaten onu soracağım.
Saçlar biraz sabır ister.
Değil mi? Ne kadar zamanda etkisini görebiliriz saçımızda ya da cildimizde?
Evet, evet. Hemen görüyoruz ama hemen gördüğümüz etki dökülmenin yavaşlaması.
Öyle mi? Hımm.
Yoğun bir dökülme yaşıyorsanız içer içmez doğru takviyeleri ve doğru tedavileri yaptığımız zaman dökülme hemen yavaşlar. 2-3 hafta içinde.
Müthiş.
Ama ikinci aydan hatta üçüncü aydan sonra bu zayıflamış saç tellerinin sağlıklı saç telleri formuna dönüşmesi ortaya çıkar. Bunun için biraz daha sabırlı olmak gerekir. 6. ay gibi yeni çıkan, yeni uzayan böyle kısa kısa saçları görebilirsiniz.
Evet, bebek saçlar.
Evet, bebek saçları. Kuaföre gidince der ya kuaförümüz, bebek saçları, ay seviniriz ona.
Değil mi? Evet. Evet, evet. Hala bebek saçlarınız çıkıyor der. Çok güzel bir şey.
O iyi bir şeydir tam anlamıyla.
Kesinlikle öyle.
Bir yıl, 1,5 yıldan sonra da saç formumuzun çok daha sağlıklı bir forma dönüştüğünü görürüz. Bu bize uzun bir süre gibi gelebilir ama değildir. Çünkü saçlarımızın zayıflamaya başlaması ve hasar görmesi de aslında bir yıl önceden başlamıştır.
Muhakkak tabii.
Yani dün ortaya çıkmış bir çok hızlı oluşmuş bir etki genellikle değildir.
Tabii.
İşte bizim uzun yıllardır kullandığımız, birkaç yıldır elimizde olan bu içeriğin şimdi cilt için olan formu da var.
Olanı da çıktı.
Evet, evet.
Peki ülkemizde bulmak mümkün mü?
Evet, mümkün, mümkün. Ülkemizde bulmak tabii.
Artık buradan da alabiliyoruz eczanelerden ve herhalde zannediyorum online olarak, değil mi?
Evet. Bizim gibi bu alanda çalışan yetkili klinikler, genellikle ben de hastalarıma tavsiye ediyorum. Eczane, online her türlü bulabiliyoruz. Neden seviyorum? Hastamın evde kullandığı destek takviyeleri de, gıda takviyelerini de kontrol altında tutmayı seviyorum. Çünkü burada yaptığım tedaviyle, enjeksiyonla, mezoterapiyle evde kullandığı ürünün aynı etkiyi oluşturması, birbirini desteklemesi başarıyı arttırıyor.
Tabii. Evet. Tabii tamam, değil mi?
Evet, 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 evet.
Tamamlayıcı bir ürün olarak kullanıyor bunu.
Tam olarak başarıyı arttırıyor. Çok net, iyi beslenmeyen, içeriden kendini desteklemeyen, aynı yaşta iki kadında Nefiseciğim, aynı uygulamayı yapıyorum. Geliyor, hocam diyor yani fena olmadı ama diyor, bakıyorum ben de çok mutlu olmuyorum.
Tabii.
Diğer hastam geliyor, pırıl pırıl, ışıl ışıl. Şimdi izleyiciler hemen diyecekler ki burada genetik faktör değil. Bu genetik faktör değil. Çünkü iki
Evet, genetik de %20, %30'dur en fazla diye düşünüyorum, değil mi?
mutlaka etkiler. Ama iki yaş grubunda, aynı yaş grubunda iki ayrı kişiye genetik faktöre rağmen aynı tedaviye uyguluyorum ve birinde çok etki alıyorum, birinde az etki alıyorum.
Vardır ama. Evet. Tabii.
Bunun altında içeriden destekleri doğru kullanmak var, hayatını doğru yönetmek var, iyi beslenmek var.
Tabii.
Yani kendine nasıl baktığın var.
Tabii, genetik mi yoksa yaşam tarzı mı sizce kıymetli olan?
Evet, evet, evet. Yaşam tarzı kıymetli.
Değil mi?
Yaşam tarzı, genetiğimize rağmen yaşam tarzımızı iyi tutarak genetiğimizin önüne geçebiliriz. Genetik %40, Dış etkenler ve yaşam tarzı %60.
Çok doğru.
Yani biz nasıl yönetirsek aslında öyle görünürüz.
Evet, ne kadar farklı.
Bu çok çok net.
Evet.
İşte bu spesifik proteoglikanlarla, cilt için spesifik olanlarla ağızdan tablet olarak aldığımızda sadece yüzümüz değil, ellerimiz, hep bu sorulur ya, boynumuz, dekoltemiz, vücudumuzdaki cildimiz, işte dizüstü, iç bacak, iç kol gibi gevşeyen alanlarında desteklemiş oluyoruz.
Evet. Evet. Aynen öyle. Evet.
Desteklenmesi sağlanıyor. Hani böylece bir şey içelim, toptan gençleşelim gibi soruların da cevaplarını vermiş oluyoruz aslında.
Evet. Evet. Zaten nasıl bir değişiklik oluyor diye size sormak istiyordum. Böyle gıda takviyesi aldığımız zaman neler değişiyor vücudumuzda, nasıl hissediyor bunu kullanan kişi?
Kendim de kullanıyorum.
Evet, öyle mi?
Hastalarımdan da ilk fark ettiğim şey şu. Şimdi kendim kullandığım zaman fark ettiğim net olan şey nemlenme dozu.
Nedir?
Yani cildimdeki ışık ve nemlenme dozu.
Hımm. En çok ihtiyacımız olan şey hele mevsim geçişlerinde, şu dönemde.
Evet, evet. Hani duştan çıktığın zaman kuru ciltlerde ya da özellikle ilerleyen orta yaşta krem sürmeden kendini iyi hissetmezsin ya.
Evet, kuru. Evet, kesinlikle öyle.
Bu tarz desteklerle ve doğru beslenmeyle ve yaşı iyi yönetmeyle işte o kreme ihtiyacın biraz azalıyor. Yine sür, yine kendini destekle ve nemlendir.
Tabii.
Ama kreme rağmen kuruyan ciltler var. Yani o bir türlü nemini içeriden destekleyemediği bu durumlarda çok işimize yarıyor.
Aynen öyle, evet.
Çünkü cildimizin kurumadığını fark ediyoruz. Bana hastalarımdan en fazla gelen mutluluk bu. Günümüzün konusu bu. Kendine yatırım yapmak.
Evet.
Kendine yatırım yaparken hem medikal tedavileri hem de kullandığımız doğru şekildeki takviyeleri yönetmeliyiz.
Evet ve tabii ki zamana hükmedebiliriz bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum bu kıymetli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.